Evet, ayarlar bölümüne geldik. Burası daha çok dönem içerisinde kullanacağımız, ayar yapacağımız bölüm. Öncelikle sürü yaşı, burada civcivlerimiz gelmeden önce bir ön ısıtma yapmak istersek eksi bir değer girebiliriz. Buradan sürü yaşını belirleyebiliriz. Daha sonra buradaki ısı ayarlarından da eksi güne de bir değer atayıp e, sobanın buna göre çalışması, ne kadar ön ısıtma yapması gerekiyorsa buna göre çalışmasını, e, sonraki günlerde de ısı eğrisinin nasıl olmasını gerektiğini buradan ayarlayabiliyoruz. Isı ayarlarımızı. E, sıfır ile yedinci gün arasındaki günleri burada otuz dört ile otuz bir buçuk arasında oransal olarak cihazımız hesaplıyor ve burada da o günde set değerini yazıyor. O günkü set değerinde bir herhangi bir artış istersek fark olarak buraya sıfır nokta üç derece veya sıfır nokta beş derece arttırabiliriz buradan. Buradaki ayarları değiştirmeden buradan bir direkt değişiklik yapabiliriz. E, Sürü adetimizi buradan hayvanın geldiği gün sürü adetimizi buradan girebiliriz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken e, bir önceki dönemden kalan kayıtların burada olması. Yani bu kayıtlar silinmezse eğer kalan sayıyı buradaki kalan sayıya göre havalandırma hesabını yapacağı için e, havalandırma eksik gelecektir. O yüzden her dönem sonunda raporları temizle kısmından yetmiş üç elli altı e, şifremizle buradan e, raporlarımızı temizleyebiliriz. Sürü adetimiz, e, de ölen hayvanlar, seyreltme olanlar e, hepsi gider ve dönem arasında e, yani dönem dönem içerisinde ölen hayvanlarımızı yine ister günlük olarak ister e, yani çok fazla ölüm olmuyorsa iki üç günde bir buradan girebiliriz ve seyreltme gittiğinde kesinlikle seyreltme adetini buraya e, yazmayı unutmayalım. Seyreltme adetini yazdığımızda kalan hayvan sayısı düşecektir ve cihazımız hesaplamayı tekrar yeniden yapacaktır. Eğer buradaki seyreltme adetini düşmezsek boşu boşuna fazladan bir havalandırma yapıp enerjiden boş boşuna bir sarfiyatımız artabilir yani. Daha sonra fan ayar kısmımız var. Buradan da çalışacak fanlarımızı seçiyoruz. İlk günlerde sıfırıncı günde bir tane, iki tane, kaç tane fanımızın zamansal seçmesini, yani zamansal olarak çalışmasını e, istiyorsak bunları seçebiliriz. Burada ona göre cihazımız otomatik olarak çalışma süresini ayarlıyor. Çalışma süresini şu şekilde minimum çalışma süresi belirlersek eğer, mesela ben orada otuz saniye olarak belirttim. Yani bunu otuz saniye belirtmezsek e, yani on saniyelere kadar düşürebilir. Burada minimum beş yazabiliyormuşuz. beş saniye yazalım. Yani beş saniyelik çalışma zaten hiçbir anlam ifade etmiyor. beşe kadar da düşürmedi de çalışan, yani çalışan fan sayısına göre düşürebilir. Ee, örnek veriyorum. Buradan birkaç tane daha fan Zaman artı ısı olarak seçelim. Şöyle şunu da seçtim. Çalışan fan sayısını arttırdığım için çalışma süresini yedi saniyeye kadar düşürdüm. yedi saniyede yani bu fanlar e, çalışıp da durması bir olacağı için içerideki e, nemi ve karbondioksit gibi gazları e, dışarıya atmamada çok fazla etkisi olmayacaktır. E, o yüzden buraya bir minimum çalışma süresi girebiliriz. otuz saniye. otuz saniye girdiğimizde buradaki fan çalışma süresi otuz saniyenin altına düşmeyecek. E, bu defa otomatik olarak çalışma oranını sabit tutacağı için e, fan durmayı yükseltecek e, burada ve dokuz yüz yetmiş saniyeye gördüğünüz gibi cihazımız otomatik olarak yükseltti. E, yani burada minimum en az çalışması gereken fanlarımızı zaman artı ısıya çevirdikten sonra burada e, diğer fanlarımızı e, otomatik olarak girmesini istediğimiz e, fanlarımızı ek zaman artı ısı olarak tanıtabiliriz. Burada ek zaman artı ısı fanlarımız bir nevi otomatik e, devreye girecek olan fanlar. Hayvanın yaşı büyüdükçe, havalandırma isteği arttıkça, çalışma süresi arttıkça e, bu fan daha sonra devreye girecek. Örneğin şöyle bir günü ileri alarak göstereyim size. yirminci güne geldiğimizde fan ayar kısmına geldik. Evet, gördüğünüz gibi şu iki fanı da e, zamansal olarak çalıştırmaya başladı. Artık bunlar da ek zaman artı ısı ama zaman artı ısı olarak devreye giriyor. Zamansal olarak da devreye giren e, fanları bu şekilde rengini cihazımız otomatik olarak değiştiriyor. Günler yine arttıkça e, sıradaki beşinci fan, altıncı fan e, da bu şekilde zamansal olarak devreye girecektir ve çalışma süresini cihazımız otomatik olarak hesaplayacaktır. E, bir sonraki zaten ısı kontrollü olan bir fan modumuz var. Bir de kapalı fan modumuz var. E, benim tavsiyem şudur. E, cihazın e, yanlış bir havalandırma yapmaması için e, mandal butonlardan kapalı olan fanların hepsini kapalı da tutmanızı tavsiye ederim. Eğer günü geldiğinde açacaksınız eğer e, açtıktan sonra buradan fan modunu ek zaman artı ısı veya ısı kontrolü ne olarak seçmek istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Çünkü eğer siz mandal butonundan kapalı bırakıp da buradan zaman artı ısı veya ek zaman artı ısı seçerseniz cihaz bunu otomatik olarak devreye aldı. Ama bu mandal butonundan kapalı. Bunu ortalamaya kattığı için çalışma süresini cihazımız ona göre hesapladı. Ancak bu fan çalışmıyor şu anda. Çünkü burada cihaz çalışıyor gösteriyor.
E, bu defa ne oluyor? E, cihazımız otomatik olarak e, eksik havalandırma yapıyor. Yani bu gibi hatalara düşmemek için e, mandal butonundan kapalıysa e, cihazımız buradan fanları e, kapalı olarak gösterelim. E, ne zaman mandal butonundan açtık, o zaman buradan e, çalışma modunu seçerek fanlarımızı açalım. E, daha sonra burada mini havalandırmada, minimum havalandırmada oluşan e, fanlarımızın kaç derecede gireceğini cihazımız otomatik olarak hesaplıyor. E, diğer tarafta burada e, tünel havalandırmada cihazımızın hangi fanı kaç derecede çalışacağını cihazımız otomatik olarak hesaplıyor. Ancak şurasını otomatik olarak seçtiğimizde, manuel olarak seçersek burada istediğimiz e, dereceleri biz kendimiz manuel olarak da yazabiliriz. Yine burada tünel e, havalandırmadaki ısısal değerlerimizi de manuel olarak tercih edebiliriz. Yine burada e, fan döngümüz var. Fan döngümüzü de e, uzatmak ya da e, kısaltmak istersek, yani ortalama olarak beş dakikalık döngülerde çalışma tavsiye edilir. Ancak e, çok sıcak veya soğuk havalarda döngümüzü uzatmak ya da kısaltmak isteyebiliriz. Buradan iki yüz saniyelik döngüye veya beş yüz saniyelik döngülere otomatik olarak da istersek e, buradan döngümüzü de değiştirebiliriz.